Merhaba, ben Rıza Gökay Tuğsavrol. Bugünkü piyasa değerlendirmeme hoş geldiniz. on Ağustos iki bin yirmi üç saatlerimiz on dokuz sıfır sıfır. Bugün piyasalar için çok değişik bir günü kapattığımızı söyleyebiliriz. Çünkü bunun altında yatan borsamızla alakalı değişik bir gün. Borsa özellikle artı iki buçuk, artı ikiye yakın bir vaziyette giderken eksi iki ile kapanışını yaptı. Bunu özellikle değerlendireceğiz. Borsada eksi yapmaya devam edecek mi? Düşüş devam edecek mi? Bunu değerlendireceğiz. Ve bunun yanı sıra tabii ki Amerika enflasyon verisini değerlendireceğiz. Amerika beklen-, be-, beklenti enflasyon beklentinin altında geldi. Fakat ona rağmen piyasada beklenen rally gerçekleşmedi. Altında, onsta beklenen rally, gümüşte, gümüşün onsunda beklenen rally, Bitcoin, kriptolarda beklenen rally gerçekleşmedi. Bunların özellikle sebeplerini buradan arkadaşlar, e, beraber paylaşacağız, anlatmaya çalışacağız. Şimdi şöyle başlayalım. Dolar endeksi, e, daha önce yüz iki üzerinden en azından seyrederken yüz iki nokta yirmi, yine yüz ikinin bir miktar üzerinde yoluna devam ediyor. Burada özellikle açıklanan enflasyon öncesinde, e, bir fiyatlama söz konusu oldu arkadaşlar. Fakat beklentinin altında bir fiyatlama oldu. Yani ons altın bin dokuz yüz zaten on altı, on yedi, on dokuz seyir, seyirlerinden devam ediyordu. Yani burada ons altının bin dokuz yüz yirmide kalması, e, bu, e, pozitif veri fiyatlaması anlamına mı geldi? Bence piyasa için soru işareti gerçekten, çünkü beklentinin altında bir enflasyon geldi. Bu özellikle piyasada ters etki yaptı diyebilirim. E, ben özellikle yarından itibaren bunların sonuçlarını alacağımızı, ons altında ve gram T L'de bir tepki yükselişinin olabileceği düşüncesi içerisindeyim. Daima verinin açıklandığı ertesi günü tepkiler gelir. Ben bunu düşünüyorum. Şu an için yani yine pozitif düşünen tarafta olduğunu söyleyebilirim. Piyasa çok enteresan bir şekilde negatif fiyatlamaya gitti. Bunun özellikle detaylarını anlatacağız. Amerikan on yıllıklara baktığımız zaman dördün altına seyreden bir özellikle Amerikan on yıllıklar görmüştük. E, veri açıklandıktan sonra, fakat dördün üzerine tekrardan taşınmış bir Amerikan on yıllık görebiliyoruz. Aslında veri, e, anket sonuçlarına olumlu yansıdı. yüzde doksan buçuk Eylül ayındaki faiz açıklaması sabit tutma yönüne evrilmiş vaziyette, yüzde dokuz buçuk yirmi beş baz puanlık artış düşüncesi içerisinde, ama buna rağmen hala piyasa, e, negatif fiyatlamaya devam ediyor. Bunun altında yatan en önemli sebep, e, işin açıkçası artık işsizlikle alakalı durumu da atlatıldı. Çünkü işsizlik verisi de pozitif bir şekilde geldi. E, en önemli olay özellikle enerji tarafında arkadaşlar, petrol tarafında OPEC arzı kısmasıyla beraber petrol fiyatlarında artış devam ediyor. Bu da özellikle ilerleyen günlerde enflasyonun bir miktar olsun yukarı yönlü ivmesini göstereceğini düşündüğü için piyasalar hala, e, olumsuz taraftalar, hala bekleyen taraftalar. Ons altın hala, e, baskı yiyen tarafta olduğunu söyleyebilirim. E, bana kalırsa şu an özellikle insanları bıktırmaya, usandırmaya tarafındalar.
Ee, burada özellikle toplama yanı sıra elinde çok fazla miktarda çıkmasını bekleyen insan da var, yatırımcı da var. Çünkü Amerika'nın atacağı adımlar artık netleşmiş vaziyette, fakat bunu yaptıkları açıklamalarla olumsuz yöne çekiyorlar. Ons altını olumsuz yöne çekiyorlar. Fakat buna rağmen bin dokuz yüz lira altına sarkıtamadılar ons altını. Beklentileri, istekleri o yönde benim düşüncem. bin dokuz yüz yirmi seviyesinden şu an ons altın devam ediyor. Ben özellikle açıklama sonrasında, pozitif bir veri sonrasında bin dokuz yüz yetmişe gidebileceğimiz bir enflasyonu, e, onsu düşünüyordum. Fakat e, özellikle e, bu, bu beklentimizi hiç yanından bile geçmedi. bin dokuz yüz on beş seviyelerinden e, bin dokuz yüz yirmi beşlere, otuzlara tırmandıktan sonra otuzları bile görmedik. yirmi sekizlere tırmandıktan sonra tekrar geri çekildi. Şu an bin dokuz yüz yirmi seviyesinden ons altın devam ediyor. Burada özellikle söyleyebileceğimiz enflasyon verisiyle alakalı çekirdek enflasyon yüzde iki beklenti dahilindeydi Temmuz ayında ve yüzde iki şeklinde, sıfır virgül iki şeklinde geldi arkadaşlar. E, yani beklenti dahilinde geldi. Pozitif bir veri. Çekirdek tüketici fiyat endeksi yıllık bazda baktığımız zaman yüzde dört nokta sekizden beklenti yüzde dört nokta yediye düştü. Pozitif. Çekirdek tüketici enflasyonunun düşmesi çok çok önemli. Çok önem veriyor burada özellikle Amerika tarafı. Ee, en çok enflasyona dikkat ettiği konulardan çekirdek enflasyon. Hizmet ve kiralarda net göze çarpar bir düşüm var. Düşüş var. Bu da gerçekten e, aslında ilerleyen günlerde baz etkisini yitirmiş bir enflasyonda bile düşüşlerin devam edebileceğini bize gösteriyor. Tüketici fiyat endeksine geldiğimiz zaman ise yüzde sıfır nokta iki beklenti Temmuz ayında ve yüzde sıfır nokta iki geldi. E, yıllık bazda baktığımız zaman yüzde üç nokta üç beklentiyken yüzde üç nokta iki geldi. Beklentilerin altında, yüzde üç nokta üç bile değil, beklentinin altında bir tüketici manşet enflasyonu görebiliyoruz. Özellikle burada diğer bir dikkat etmemiz gereken veri işsizlik haklarından yararlanma başvuruları. Yani ülkede işsizlik özellikle varsa, işsizlik artıyorsa orada e, mala olan talep azalıyor, enflasyon azalıyor anlamına gelir. Burada iki yüz otuz bin, özellikle iki yüz otuz K beklenti varken iki yüz kırk sekiz K, yani işsizlik artıyor anlamına geliyor. Amerika'da aslında bu da enflasyonu bir miktar düşürüyor olması gerektiğini söyleyebiliriz. Yani Amerika'nın faiz açıklamasında e, pozitif etkileyebilecek verilerden de bir tanesi. Bugün özellikle negatif hiçbir veri yoktu. Buna rağmen piyasa negatif bir algı içerisine girdi ve fiyatlama gerçekleştirmedi. Ters etki, ters tepki yaptı diyebilirim. OPEC'le alakalı durumu anlattık. Özellikle çekirdek enflasyonun önemini anlattık arkadaşlar. Eylül ayında, Eylül'ün on birinde özellikle enflasyon yine verisi açıklanacak. Orada da ben enflasyonun beklenti veyahut da beklentinin altında gelebileceğini düşünüyorum. Ve bu sene içerisinde artık anketlerde de faiz artışı gözükmüyor. Fakat ben sene sonuna doğru Aralık ayında en azından bir miktar yirmi beş baz puanlık faiz indirimi gelebileceği düşüncesi içerisindeyim. Ben o taraftayım. Özellikle bunu size söylemek isterim. on ayın önceki videolarımda nasıl başlangıcında faiz artışlarının sıralamasını tahmin ettiysek Aşağı yukarı artık sonlarda böyle bir sekmeler oldu. Açıklamalarda e, ötürü diyebiliriz. E, bu aralıkta da ben özellikle beklentim faiz indiriminin gelebileceği, yirmi beş baz puanlık faiz indirimin gelebileceği. Fiyatlamalara baktığımız zaman dolar T L yirmi yedi bin yüz altmıştan yoluna devam ediyor. Dolar T L'de özellikle yirmi yedi yüz yirmi yedi iki yüz arasına sıkışmış bir dolar T L'yi görebiliyoruz. Orada yirmi yedi beş yüze atak yapması durumunda gram altındaki beklenen atak gelebileceğini, beklenen yükselişin gelebileceğini söyleyebiliriz. Ben yarın içerisinde yine bunu bekleyen tarafta olacağım. Euro için söyleyebileceğimiz yirmi dokuz sekiz yüz seksen beş. Ee, burada özellikle otuza dayanmış bir euro, yani yirmi dokuz sekiz yüz seksen beş otuza dayanmış bir euro T L beklentisi içerisindeydik. Fakat beklentimizin altında kaldı. Fa-, burada özellikle Euro'da bir atak be-, bekliyorum. Yakın zamanda, e, yine otuzları geçebilecek bir euro otuz nokta yüz, otuz nokta iki yüz yirmi şeklinde Euro T L'de bir değerlenme söz konusu olabilir. Burada gün içerisinde açıklama sonrası dolar endeksinin bir miktar düşmesi Euro T L'yi değerlendirdi. Pariteyi bir onun üzerine taşıdı. Fakat beklentilerimiz bu değil. Beklentilerimiz en azından bir on iki seviyelerine gelmesi, yani Euro'nun dolardan daha fazla değerlenerek yola devam etmesi düşüncesinde. Sterlin T L otuz dört kırk sekiz, otuz dört altmış, otuz dört altmış beş arası bir rakama sıkışmasını bekliyoruz özellikle Sterlin T L'nin. Ee, orada otuz beşlere yapılacak ataklar, e, önümüzdeki hafta itibariyle beklentisi içerisinde olacağımızı söyleyebilirim. Genel itibariyle e, ons altındaki durum belli. bin dokuz yüz yirmi bir, özellikle ons altının baskılandığını söyleyebiliyoruz. Gram altında dolar T L etkili artık bir artış beklentisi içerisindeyiz. Kapanışını bu hafta içerisinde yarın itibariyle bin yedi yüz elli seviyelerinden yapabilir. Yarın üfe verisi gelecek Amerika'da. O da pozitif gelmesiyle beraber ons altında artık, e, baskının bir miktar olsun çekilebileceğini, e, baskının sönebileceğini söyleyebiliriz. E, fiyatlara bakalım. Çeyrek altın iki bin yedi yüz seksen, alış, e, satışımız iki bin sekiz yüz yirmi beş, yarım altın beş bin beş yüz altmış altı, beş bin altı yüz kırk yedi, on bir bin yüz yirmi alış, tam altın on bir bin iki yüz otuz sekiz satış, ata lirası alış on bir bin dört yüz yirmi sekiz ve satışımız on bir bin beş yüz otuz altı şeklinde yoluna devam ediyor. Gelelim borsamıza. Borsamız bugün gerçekten, e, çok dikkat çekiciydi. E, neden derseniz şöyle ki yedi bin yedi yüz altmış beş seviyelerini artı ikiye kadar gördük arkadaşlar. Başlangıç rakamından, e, artı iki şeklinde devam etti. yedi bin yedi yüz altmış beş seviyesine kadar çıktı ve daha sonrasında satış gördük. Saat, e, dörtten sonrasında satışları hızlanmaya başladı. iki yüz seksen sekiz iki yüz doksan bir dolarlara kadar gelmiştik aslında yedi bin yedi yüz altmış beş seviyesinde. Dolar bazında da ciddi bir yükselişin olduğunu söyleyebiliriz. Burada özellikle, e, ben endeks bazlı çok fazla düzeltmenin olmayacağını fakat hisse bazlı dikkatli bir şekilde düzeltmenin gelebileceği düşüncesi içerisindeydim. Burada yedi bin beş yüz on seviyeleri kritik seviyeler, e, yedi bin beş yüz on ve yarın itibariyle yedi bin dört yüz otuzu takip ediyor olacağız. Burada özellikle yedi bin otuz dört, yedi bin dört yüz otuzdan veyahut da yedi bin beş yüz ondan tekrar tepki yükselişi gelebilir.
Enflasyonun olduğu dönemde özellikle e, açıklamayı bugün Mehmet Şimşek'in yaptığı açıklama para akışı için iki kritere dikkat çekti. Dünya normlarına uygun kurala dayalı politikalar güdersek sorun olmaz ve para akışı devam eder dedi. Yani aslında enflasyon muhtemelen e, beklentiler üç dört ay diyor, deniliyor ama iki bin yirmi dört Nisan iki bin yirmi dört Haziran'a kadar bu seviyelerde devam edebileceğini öngörülüyor şu an için bakıldığı zaman. E, ve bu bağlamda da borsa ile alakalı ciddi düşümler beklenemez, düzeltmeler gelebilir. Fakat düzeltmeler sonrasında tekrar hızlanarak yola devam edecek borsayı söyleyebiliriz. Burada dikkat edilmesi gereken husus çok fazla değerlenen şirket hisse, e, onlara dikkat etmek gerekiyor. Kar realizasyonları yapılabilir. Onunla alakalı bir şey söyleyemem. Fakat güvendiğiniz dört sandalye bir masa olmayan zaten güvendiğiniz içi sağlam ve hedefsel olarak istediğiniz rakamlara gelmeyen şirketler varsa da kar realizasyonu yapmadan yoluna devam edebilirsiniz. Şu an borsaya giriş yapılabilir mi? Sorulardan en önemlisi bu oluyor. Ben borsaya şu aralardan özellikle yüzde yüz param varsa yüzde otuzuyla giriş yaparım arkadaşlar. yüzde otuz yüzde kırkıyla giriş yaparım T L bazında. Ben yine dolar bazında da olsa kazanacağımızı yüzde kırk olarak buradan girsek de yüzde altmış elimde ben yine altın tutarım ve yüzde altmış altından e, endeksin yanı sıra beklediğim hisselerde, şirketlerde istediğim düşümler gelirse, düşüşler gelirse oralardan yakalamalar yaparak yoluma devam ederim. Benim stratejim bu şekilde. Ee, burada enerji şirketleri ciddi takip edilmesi gerekiyor. Enerji şirketlerinde düzeltme olabilir. Smart Güneş olsun, Kontrolmatik olsun, Galata Wind olsun, Aydem olsun tamamını da söyleyebilirim. E, telekomünikasyon şirketleri içerisinden Türk Telekom ve Turkcell ciddi bir şekilde takip edilmesi ve fiyat olarak düşük kaldığını düşündüğüm şirketler arasında olduğunu söyleyebilirim. Gübretaş için aynı şekil, Tüpraş için aynı şekil söyleyebilirim. E, bunlar özellikle takip edilmesi gereken. Sasa e, bilanço kötü açıkladı fakat Sasa bence kıymetli bir şirket. Özellikle bunu söyleyebilirim. Hektaş düşük seviyeden seyrediyor. Bunu söyleyebilirim. Ereğli Demir Çelik her zaman her daim güveniyordum ama gerçekten e, yatırımcısını üzüyor diyebilirim. Beklentisinin altında bir ilerleyişi var. Alfa Solar enerji şirketleri içerisinden takip edilmesi gerekiyor. Şişecam yatırılabilir en cazip şirketler içerisinde yine sayabiliriz. Özellikle yatırım tavsiyesi olmamakla beraber e, bunu söyleyebilirim. Enerjisa da yine en kıymetli özellikle enerji şirketlerinin arasında olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Genel düşüncem borsamızla alakalı pozitif olmaya devam ediyor. Sadece takipte kalacağız. Giriş nereden daha hızlı girişler yapmamız gerektiğini, nereden daha yavaş girişler yapmamız gerektiğini bunları paylaşacağız. Şu an yavaş giriş yapıyor vaziyetteyiz. yüzde kırk maksimum, yüzde yirmi ile yüzde otuz girişler yapılabilir.
diyebilirim. Özellikle şirketler tarafında eklemeler yapabilir e, diyebiliriz burada. Borsamızla alakalı durum bu. Kripto tarafına da baktığımız zaman e, beklenti dahilinde otuz bin dolarlara yakın bir kripto, Bitcoin'i görmüştük. Özellikle PayPal açıklamasından sonra. Fakat e, veri sonrasında beklenen tepki orada da gelmedi. E, çünkü orada da ufak bir fiyatlama olduğu düşünülüyordu. E, yirmi dokuz bin dört yüz kırk seviyesinden devam ediyor. Kripto tarafında da sepet yapılabilir taraftayız. Yatayda özellikle şu an toplama tarafındayız. iki bin yirmi dört özellikle kripto tarafının ilk, e, önemli çağlarından, önemli yıllarından olacağını düşüncesi içerisindeyim. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber yataydayken usanıyorsunuz biliyorum, bıkıyorsunuz, toplamak istemiyorsunuz. Ama özellikle düşerken, yataydayken toplarsanız, e, çıkarken e, elinizde çıktığını gördüğünüz zaman mutlu olacaksınız arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Genel itibariyle söyleyebileceğim piyasayla alakalı budur. Borsayla alakalı olumsuz olmadığımızı, dediğim gibi beklenti, bekleme halinde olduğumuzu söyleyebilirim. Özellikle e, durum bu. Elimden geldiğince size sıcak taze bilgileri iletmeye çalışıyorum. E, ve yarın da yine açıklama olacak. E, üretici fiyat endeksi açıklanacak. Üfe verisi. Onun da değerlendirmesini gerçekleştireceğiz. E, burada beğenileriniz ve yorumlarınız çok çok önemli. E, özellikle beğeni yapan, yorum yapan elleriniz dert görmesin. Çok teşekkür ederim sizlere. E, ve abone olmayan arkadaşlar varsa da abone olabilirlerse videoların devamlılığı için önemlidir arkadaşlar. Çok teşekkür ederim herkese. Sağlıklı, bereketli, bol kazançlarınız olsun. Yarın görüşmek üzere arkadaşlar.